Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni gelen arkadaşlarım için ben Tuana. Bugün ne yapacağım sizlere? Ders çalışma vlog çekeceğim. Bu arada videoya geçmeden önce videoya like atıp kanalımıza abone <laughs> olmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Lavinia'yı çok takmayın arkadaşlar. Birazdan gider, yanımdan şu anda ayrılmadığı için burada ilgilenmeyeceğim onunla bugün. Sizle ilgileneceğim. Şimdi ben 9. sınıfın tekrar tekrarını yapacağım. Yani tekrar böyle matematik tekrarına başladım <laughs> diyebilirim. Konulara baştan çalışacağım. Böyle baştan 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 böyle çalışacağım konulara arkadaşlar. O yüzden bugün çarpanlar ve katlar çalışacağım. Yani aslında iyi olduğum bir konu EBOB, EKOK falan ama tekrar yaptığım için bugün bunu çözeceğim. <laughs> Bu arada arkadaşlar şöyle diyeyim. Biliyorsunuz ki Eflin'in doğum günü Mayıs'ta, 25 Mayıs'ta. Bu yüzden de ona böyle bir doğum günü hazırlamak istedik. Bu sefer o da <laughs> burnumun direği şey oldu. Ona böyle güzel bir doğum günü hazırlamak istedik. Leviş al bunu da bu arada. Ona güzel bir doğum günü hazırlamak istedik. Konsept bir şekilde. Düşündüm ben ne konsepti yapabiliriz diye ve Eflin dedi ki hani melodi konsepti mi yapsak? Ben de dedim ki melodi konsepti olabilir. Biliyorsunuz ki Melody Hello Kitty'nin bir karakteri. Pembiş böyle tatlış bir şey. Ama dedim bence hani böyle biraz daha genel bir konsept olsa daha hoş olabilir. Yani işte kedi konsepti falan filan vesaire gibi. Siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Yorumlara yazmayı unutmayın. Melodi'yi aşırı fazla istediği için şimdiden böyle onun taç hazırlıklarına başladım. Çünkü biliyorsunuz hani internette Hello Kitty şeyleri var, konseptleri var. Melodi konsepti hiçbir şekilde hiçbir yerde bulamadım arkadaşlar. Bu yüzden de ne yaptım? Dedim ki eğer Melodi istersen bak kendim yapmak <laughs> zorundayım her şeyi. Şimdi hatta taç yapmaya başladım. İçinde bu arada mukavva var. Yani bu hani kopmaz, kırılmaz falan. Bu şeyleri, kulakları bakın böyle olacak. Eğer Melodi isterse şöyle bir şeyler falan. Umarım gösterebiliyorumdur. Ama kedi isterse hani daha çok hani kedi konsepti tişörtüne falan hani kedili bir tişört falan buluruz. Melodi isterse de bir tişörtü ben keçeden Melodi şey falan yapacağım. Yani umarım kedili ister. <laughs> Umarım kedili ister ama hiç kedili istemeye niyeti de yok gibi arkadaşlar. Melodi taşını yapmaya başladık görüyorsunuz. Bu şekilde bu konudan da birazcık bahsedeyim, söz edeyim istedim. Hadi o zaman gelin matematiğe başlayalım. Zil çalıp duruyor. Kimdir bu acaba? Lavinia şu an pustu. Leviş! Hiç pas vermiyor. Hadi başlayalım.
Düşeceğim. Lavinia şu anda masanın altında uyuyor. Ve bana bakıyor. <laughs> Birinin beni izlemesi ders çalışırken en sevmediğim şey. Lavinia. Şşş. Buraya bak. Arkadaşlar şimdi şöyle, Lavinia şöyle bir çocuk, şöyle bir kız. Lavinia size bakıyor, tam siz ona bakmadığınızda sürekli böyle. Sonra Lavinia'ya dönüp bir bakıyorum, Lavinia şöyle. Bu arada sizin kediniz var mı? Ya geçen de yorumlara bakmıştım. İşte kedi aldık videosunu sanırım. İşte kedi sahipleniyoruz videosunda bir yoruma denk geldim. Doğrusu yorum en üstteydi. Ondan olabilir. İşte kedim 5 ay önce vefat etti falan. Bu videoyu zorla açıyorum falan. Gerçekten çok üzüldüm yani. Çünkü ben kendimi onun yerine koydum.
Ve hani kedimi ben çok seviyorum. Hani kedimin yani bir patisi bir yere kızsa, patisi acısa ben ona bile yani ağlayacak gibi oluyorum. Ondan geçmiş olsun yani, hani kedisi olup da sonradan kedisine zarar gelen işte ya da bir şeyler olan herkese geçmiş olsun diyorum. Çünkü zor yani. Gerçekten zor. Değil mi Laviş? Yapıyor. Evet arkadaşlar, benim videom buraya kadardı. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Mutlaka bu arada doğum günü konsepti hakkında fikirlerinizi yorumlara bekliyorum. Siz hangi konudasınız onu da yorumlara yazmayı unutmayın. Hoşçakalın.